Merhaba Leyha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün LA POEM'in IVE'ın Love Dive şarkısını izleyeceğiz. Allah'ım, bu şarkı inanılmaz derecede iyi bir şarkı. Nasıl coverlamışlar bilmiyorum. Abone sayısı umarım gün geçtikçe artar çünkü çok yavaş ilerliyor. Yani bir de beğeni sayısı falan da bayağı az. Yani çok mükemmel ve çok yetenekli bir grup. Yani diğer mecralarda nasıl bilmiyorum, TikTok vesaire falan, Instagram'da, ama Kore'de çok tutulduğuna eminim. Ama dediğim gibi umarım daha yerlere gelirler. Çünkü çok böyle farklıyız. Biraz da böyle sürpriz dolular. Hani sana tam olarak karşına ne çıkaracağını falan böyle tahmin edemiyorsun. Çok iyi bir grup. Geçelim abi. Daha fazla LA POEM hakkında video istiyorsanız video beğenerek yorumlarda bunu yazabiliriz. Kanalıma da abone sevinirim. Oo. Hi guys. Vay. Müzik de değişik biraz ha. Müzikle bile oynuyorlar. Bunun yapımı falan da zordur bayağı. Part part ayrımı, müziği kendi stillerine göre dönüştürmeleri.
네가 참 궁금해. 그건 너도 마찬가지.
Vay.
이거면 충분해. 쫓고 쫓는 이런 놀이.
참을 수 없는 이끌림과 호기심, 묘한 너와 나 두고 보면 알겠지.
Allah'ım çok iyiydi. Kendi stillerine göre ne güzel yapmışlar ya. Uf. Ne diyorum, Live Dive'ı izlemek isteyin, dinlemek isteyince buradan açıp da dinlerim arada yani.
쫓는 이런 놀이.
참을 수 없는 이끌림과 호기심, 묘한 너와 나 두고 보면 알겠지.
Vay, bunu beğendim ha. Biraz daha kalın bir sesle çıkışını.
알겠지.
Burası normalde bayağı incedir.
눈동자 아래로
Wow.
감추고 있는 건 Yeah, it's so bad, it's good. 난 그
Vay, reis yine yakalıyor direkt kamerayı, acımıyor ya.
Yeah, it's so bad, it's good. 난 그 맘을 좀 봐야겠어.
Vay. Okay.
아름다운
Hey. Acayip.
넌 내게로, 난 내게로 숨 참고 love dive.
Bro. Ah, hissi çok güzeldi.
넌 내게로, 난 내게로 숨 참고 love dive.
Wow. Oo, okay. Vay, vay, bu partı da bayağı iyiydi. Biraz daha agresif.
A perfect sacrifice. Yeah.
숨 참고 love dive.
Vay.
마음은 이렇게 알다가도 모르지.
Wow.
사랑이라는 건 한순간에 필 테니.
Çok iyiydi.
마음은 이렇게 알다가도 모르지. 사랑이라는 건 한순간에 필 테니.
직접 들어와 두 눈으로 확인해.
Oo.
내 맘 가장
Oo, müziğe bakar mısın bu arada? Fena.
두 눈으로 확인해. 내 맘 가장 깊은 데로 오면 돼.
Yeah. Wow.
망설일 시간은 3초면 되는 걸.
Hey.
Yeah, it's so bad, it's good.
원하면 감히 뛰어들어.
Wow.
서로를
<laughs> Aha, bileğim acıdı. Nakarat kısmını da güzel söylüyorlar beraber. Biraz daha böyle kısık bir ses tonuyla o vibe'ı farklı şekilde yönlendiriyorlar. Güzel teknikler ya.
감히 뛰어들어.
Ve Arımda. Wow. Bam.
아름다운 까만 눈빛 더 빠져 넌 내게로 난 내게로.
Keep. Wow. Haydi.
넌 내게로 난 내게로. 숨 참고 love dive.
Wow. Wow. Whew. My favorite. Ah, he's my favorite.
어서 어서 love dive.
Bu adamın sesi de bu şarkıda fena çıkmış ya. Bu adamı da çok seviyorum. Vokali fena iyi. Asana, asana, die. Wow.
A perfect sacrifice.
Burayı bir tık daha diğer parta göre bir tık daha ince beklerdim mesela, farklılık olsun diye.
숨 참고 love dive.
Voila.
숨 참고 love dive.
<laughs> Ne? Nefes alma verme sesi hızlı bir şekilde arttı iniyor ya. O da ayrı bir garip.
숨 참고
Wow, ne kadar sessiz söylüyorlar.
숨 참고 love dive.
Ah.
Yeah. 숨 참고 love dive.
Wow. Çok iyiydi en sonunda. Yeah. Krallar ya. Kesinlikle ya. Yeah.
숨 참고 love dive.
Mas. Wow. La O M. Manyak da. La POEM ne demek acaba? Ona hiç bakmadım ben. Peki, şiir günü demekmiş galiba, Hawaii dilinde öyle yazıyor. Neyse abi, videonun sonuna gelelim. Daha fazla LA POEM hakkında video istiyorsanız video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Bye bye.